Sevgili Mersinliler, kıymetli hemşerilerim, değerli basın mensupları, sizleri en derin sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Mersin'imizin huzuru ve güvenliğine yönelik yürütülen çalışmaları paylaşmak üzere huzurlarınızdayız. iki bin yirmi beş yılının ilk dört ayına ait verileri geçtiğimiz yılın aynı dönemiyle karşılaştırma olarak sizlerle paylaşacağız. Bu veriler Mersin'in huzuruna göz dikenlere karşı verilen mücadelenin azmin ve kararlılığın somut bir göstergesidir. Çok kıymetli hemşehrilerim, Mersin'imiz Torosların yemyeşil yamaçlarının Akdeniz'in masmavi ufkuyla kucaklaştığı, eşsiz bir coğrafyada yükselen çok özel bir şehirdir. Bu güzide şehrin huzur ve güvenliğini sağlamak, vatandaşlarımızın emniyet içinde yaşamını sürdürmesini temin etmek en temel sorumluluğumuzdur. Bu anlayışla yedi bin altı yüz dört polis, iki bin dokuz yüz on dört jandarma ve altı yüz elli dört sahil güvenlik mensubu olmak üzere toplam on bir bin yüz yetmiş iki güvenlik personelimizle mesai mefhumu gözetmeksizin canla başla çalışıyoruz. Devletimizin bekasına kasteden, milletimizin birliğine göz diken her türlü terör odağına karşı kararlı mücadelemizi sürdürüyoruz. Bu yılın ilk dört ayında terör örgütlerine karşı yüz on sekiz operasyon düzenledik. Bu operasyonlarda gözaltına alınan yüz yetmiş sekiz şahıstan yetmiş biri tutuklandı. altmış altısına adli kontrol tedbiri uygulandı. Mersin'de teröre asla yer yoktur. Teröre karşı verdiğimiz tavizsiz mücadele kararlılıkla devam etmektedir. Sevgili Mersinliler, değerli basın mensupları, iki bin yirmi beşin ilk dört ayında geçtiğimiz yılın aynı dönemine kıyasla kişilere karşı işlenen on önemli suçun dokuzunda azalma sağlanmıştır. Bu kategoride geçtiğimiz yılın aynı dönemine göre yüzde yedi nokta dokuz oranında düşüş kaydedilmiştir. Özellikle konut dokunulmazlığının ihlali suçunda yüzde otuz dokuz oranında ciddi bir azalma sağlanmıştır. Kişilere karşı işlenen suçlarda yüzde doksan yedi nokta altılık aydınlatma oranı ile geçen yılın da üzerine çıkılmış, failler tek tek yakalanmıştır. Çok kıymetli hemşehrilerim, vatandaşlarımızın alın teriyle kazandığı birikimine göz dikenlere, helal kazancına el uzatanlara göz açtırmıyoruz. Nitekim bu yılın ilk dört aylık döneminde geçtiğimiz yılın aynı dönemine göre mal varlığına karşı işlenen dokuz önemli suçun sekizinde azalma kaydedilmiştir.
Bu suçlarda toplamda yüzde sekiz nokta dörtlük bir azalma sağlanmıştır. Bu kategoride yer alan evden hırsızlıkta yüzde yirmi beş, motosiklet hırsızlığında yüzde yirmi beş ve oto hırsızlığında yüzde yirmi oranında düşüş sağlanmıştır. Mal varlığına karşı işlenen bu dokuz önemli suçtaysa yüzde seksen dokuz nokta bir aydınlatma oranına ulaşılmıştır. Bu veriler Mersin'de suçun cezasız kalmadığını, güvenlik güçlerimizin titiz, etkin ve caydırıcı çalışmalar yürüttüğünü açıkça ortaya koymaktadır. Kişilere ve mal varlığına karşı işlenen suçlarda azalma sağlanmıştır. Ayrıca aydınlatma oranında da artış kaydedilmiştir. Bu başarıda emeği geçen tüm güvenlik güçlerimize teşekkür ediyorum. İlimiz gece gündüz demeden yürütülen özverili çalışmalarla daha güvenli bir şehir haline gelmiştir. Temennimiz yarının bugünden de daha huzurlu olmasıdır. Sevgili Mersinliler, değerli basın mensupları, çeşitli suçlardan aldıkları hapis cezası nedeniyle aranan şahısları yakalayarak adalete teslim ediyoruz. Mersin'de suçluların barınmasına asla izin vermeyeceğiz. Bunun yanında ruhsatsız silah taşıma, bulundurma ve silah kaçakçılığıyla mücadelemiz kesintisiz devam ediyor. Bu yılın ilk dört aylık döneminde yürütülen operasyonlarda yedi yüz elli üç silah ele geçirilmiş, sekiz yüz kırk kişi hakkında işlem yapılmıştır. Ele geçirilen yedi yüz elli üç silahın dört yüz otuz beşi tabanca, kırk yedisi kuru sıkı tabanca, biri uzun namlulu tüfek ve iki yüz yetmişi av tüfeğidir. Silah kaçakçılarına nefes aldırmayacağız. Suçun gölgesini bile vatandaşımızın üzerine düşürmeye niyet edenlere asla fırsat vermeyeceğiz. Sevgili Mersinliler, vatandaşlarımızın huzuruna kasteden şehir eşkıyalarına, organize suç örgütlerine yönelik kararlı ve etkili operasyonlarımız aralıksız sürdürülmektedir. Bu yılın ilk dört ayında geçtiğimiz yılın aynı dönemine göre organize suç örgütlerine karşı düzenlenen operasyon sayısını yüzde elli artışla yirmi yediye çıkardık. Bu operasyonlarla beş yerel organize suç örgütü çökertildi. Gözaltına alınan yüz otuz dokuz şahıstan elli biri tutuklanırken ellisine adli kontrol tedbiri uygulandı. Çökerttiğimiz her bir suç örgütü ile Mersin'imizin huzur ve güvenliğini daha da güçlendiriyoruz. Bir kez daha altını çizerek ifade etmek isterim ki organize suç yapılarına karşı topyekün mücadelemiz kararlılıkla sürecektir.
Bunun yanında güvenlik güçlerimizin kaçakçılıkla mücadeledeki başarılı çalışmalarıyla geçtiğimiz yılın ilk dört ayında iki yüz seksen sekiz olan operasyon sayımız bu yılın aynı döneminde üç yüz yirmi sekize yükselmiştir. Söz konusu operasyonlarda gözaltına alınan üç yüz doksan altı şahıstan on sekizi tutuklandı, yirmi üçüne ise adli kontrol tedbiri uygulandı. Yapılan operasyonlarla üç yüz yirmi altı bin üç yüz elli sekiz litre akaryakıt, kırk bin üç yüz yirmi bir litre içki, otuz bin dokuz yüz seksen dokuz paket sigara, bin seksen dört adet elektronik sigara, yirmi dört milyon dokuz yüz yedi bin adet makaron ve beş bin altı yüz seksen yedi kilogram tütün ele geçirilmiştir. on dokuz milyon dört yüz otuz üç bin T L vergi kaybının önlendiği bu operasyonlarla suç örgütlerine, yasa dışı ticarete ve kara paraya geçit verilmemiştir. Kaçakçılığa olduğu gibi tefeciliğe de geçit vermiyoruz. Tefeciliğe karşı düzenlenen otuz bir operasyonda gözaltına alınan yüz on şahıstan kırkı tutuklandı. on sekizine ise adli kontrol tedbiri uygulandı. Mersin çetelerin, şehir eşkıyalarının değil, milletin şehridir. Hiçbir şahıs ve yapının ilimizin huzur ve güvenine kastetmesine asla müsaade etmeyeceğiz. Kıymetli hemşerilerim, insanlığın en büyük düşmanı olarak gördüğümüz uyuşturucu ve madde bağımlılığıyla mücadelemize kararlılıkla devam ediyoruz. Başta gençlerimiz olmak üzere milletimizi bu illetle zehirlemeye kalkanlara asla geçit vermeyeceğiz. Güvenlik güçlerimizin başarılı çalışmaları sonucunda bu yılın ilk dört ayında uyuşturucu imal ve ticaretine yönelik dört yüz otuz iki operasyon düzenledik. Bu operasyonlarda yakaladığımız altı yüz dört şahıstan üç yüz seksen iki tutuklanıp cezaevine gönderilirken yüz ikisi hakkında adli kontrol tedbiri uygulandı. Bunun yanında kullanıcılık ve diğer alanlardaki iki bin yüz yetmiş altı olayda gözaltına alınan iki bin üç yüz seksen beş şahıstan on beşi tutuklanırken iki yüz seksen sekizine adli kontrol tedbiri uygulandı. Düzenlenen bu operasyonlarda çeşitli türdeki yüz elli altı kilogram uyuşturucu madde, altmış dört bin uyuşturucu hap, sekiz yüz on iki kök kenevir ele geçirildi. Yılın ilk dört aylık verilerini kapsaması nedeniyle bu rakamlara dahil edilmeyen ve İçişleri Bakanımızın da sosyal medya hesabından duyurduğu üzere üç gün önce emniyetimiz tarafından yirmi sekiz kilogram kokain ve jandarmamız tarafından altı yüz seksen litre sıvı metamfetamin ele geçirilmiştir. Bu da zehir tacirlerine geçit vermeyeceğimizin açık bir göstergesidir.
Yine bir Mayıs tarihinde Sayın İçişleri Bakanımızın açıkladığı üzere jandarmamızın üç aylık titiz çalışmaları neticesinde faaliyetleri tek tek delillendirilen torbacı diye tabir edilen yüz on iki sokak satıcısı Narko Kapan Mersin operasyonuyla kıskıvrak yakalandı. Bu operasyonlarla gençlerimizin hayatını çalmaya cüret eden zehir tacirlerine girdikleri sokağın çıkmaz sokak olduğunu ve gençlerimize dokunmaya kalkışanlara hesabını hukuk önünde ödeteceğimizi net bir şekilde gösterdik. Biz uyuşturucu satıcılarının ensesindeyiz. Bu illeti Mersin sokaklarından söküp atacağız. Sevgili Mersinliler, dijital dünyanın bizlere sağladığı avantajları sabote etmeye kalkışan kişi ve organize suç şebekelerine karşı güçlü bir mücadele veriyoruz. Suç artık yalnızca sokakta değil, sanal dünyada da karşımıza çıkıyor. Ama biz bu yeni cephede de aynı kararlılıkla görev başındayız. Bu kapsamda siber suçlar ve siber terör örgütü gibi yapı ve oluşumlara sanal devrelerimizle geçit vermiyoruz. Dijital dünyada işlenen bilişim suçlarından çocuk istismarına, yasa dışı bahisten ödeme sistemlerine kadar her alanda suç ve suçluyla mücadele ederek vatandaşlarımızın dijital güvenliğini de teminat altına alıyoruz. iki bin yirmi beş yılının ilk dört ayında siber devriyelerle suç unsuru tespit edilen iki bin beş yüz on beş şahıs veya hesapla ilgili işlem yapılmıştır. Bunların sekiz yüz yetmiş altısının terörle iltisaklı olduğu tespit edilmiştir. Bunun yanında bilişim, ödeme, yasa dışı bahis suçlarına karşı düzenlenen on üç operasyonda gözaltına alınan iki yüz elli altı şahıstan yüz altmış beşi tutuklanmıştır. Sayın İçişleri Bakanımızın da kamuoyuyla paylaştığı üzere Mersin merkezli yirmi ilde yasa dışı bahis ve nitelikli dolandırıcılık suçlarına yönelik düzenlenen operasyonda yüz seksen iki şüpheli yakalanarak adalete teslim edildi. Bu şahıslardan yüz yirmi sekiz tutuklanarak cezaevine gönderilirken kırkı hakkında adli kontrol tedbiri uygulandı. Bu operasyonla yasa dışı bahis oynatanların ve bilişim sistemlerini kullanarak nitelikli dolandırıcılık yapanların enselerinde olduğumuzu net bir şekilde gösterdik. Çok kıymetli hemşehrilerim, sektörel çeşitliliği, tarihi, kültürel ve doğal güzellikleriyle sosyoekonomik yönden gelişimini artan bir ivmeyle sürdüren Mersin'imiz, insan ve araç hareketliliğini çok yoğun yaşayan bir şehirdir. İlimiz genelinde sürücü ve yayalarımızın güvenliğini temin etmek, trafik akışını düzenli ve güvenli bir şekilde sağlamak için yedi yirmi dört çalışıyoruz. Yapılan uygulamalarda denetlenen araç sayısını bu yılın ilk dört ayında geçtiğimiz yılın aynı dönemine göre yüzde elli dört arttırarak bir milyon altı yüz yetmiş dört bin dokuz yüz yirmi sekize, işlem yapılan araç sayısında yüzde otuz üç arttırarak iki yüz doksan bir bin altı yüz on altıya çıkardık. Denetleme yapılan motosiklet sayısını geçtiğimiz yıla göre yüzde yüz on dokuz arttırarak yüz seksen sekiz bin altmış yediye, işlem yapılan motosiklet sayısında yüzde doksan sekiz arttırarak elli bir bin otuz ikiye çıkardık. Bunun yanında denetim yapılan ticari taksi sayısını yüzde elli iki arttırarak dokuz bin yedi yüz otuz üçe, işlem yapılan ticari taksi sayısını da yüzde yetmiş iki arttırarak iki bin yedi yüz elli bire çıkardık. Evlatlarımızın güvenliği için okul servis araçlarına yönelik denetimlerimizi de yoğunlaştırdık. Bu kapsamda bu yılın ilk dört ayında geçtiğimiz yılın aynı dönemine göre denetim yapılan okul servis araç sayısını yüzde yetmiş üç arttırarak sekiz bin beş yüz kırk dokuza, işlem yapılan okul servis sayısını da yüzde yirmi dokuz arttırarak beş yüz yetmiş ikiye çıkardık. Tüm denetim ve tedbirlerimize rağmen yirmi üçü ölümlü, iki bin altı yüz altmış altısı yaralamayla sonuçlanan iki bin altı yüz seksen dokuz trafik kazası meydana gelmiştir. Bu kazalarda maalesef yirmi altı vatandaşımız olay yerinde hayatını kaybetmiş, üç bin altı yüz otuz bir vatandaşımız ise yaralanmıştır. Bu veriler trafik kurallarına toplum olarak daha fazla önem vermemiz gerektiğini ortaya koymaktadır. İçerisinde bulunduğumuz trafik haftası münasebetiyle bu yılın temasını bir kez daha hatırlatmak isterim. Bir kural, bir ömür. İçişleri Bakanlığımızın rehberliğinde hız, emniyet kemeri, alkollü araç kullanımı, yaya önceliği gibi konularda farkındalık oluşturacak denetim ve bilgilendirme çalışmalarımız da devam etmektedir. Sevgili Mersinliler, Mersin'imizde yasal kalış hakkı olan toplam iki yüz on sekiz bin iki yüz yetmiş dokuz yabancı bulunmaktadır. Bunların yüz yetmiş dört bin üç yüz otuz üçü geçici koruma altındaki Suriyeliler, kırk iki bin üç yüz seksen üçü ikamet izinliler ve
bin beş yüz altmış üçü de.
uluslararası koruma kapsamındaki yabancılardır. Bu yılın ilk dört aylık döneminde ilimizde hizmet veren on farklı mobil göç noktasında otuz iki bin üç yüz doksan üç yabancının kimlik denetimi yapılmıştır. Bu denetimlerde düzensiz göçmen olarak tespit edilen üç yüz seksen altı kişi düzensiz göçmen ön kabul sevk merkezine gönderilmiştir. Göçmen kaçakçılığıyla mücadele kapsamında düzenlenen on sekiz operasyonla yakalanan şahıslardan altısı tutuklanırken dördü hakkında adli kontrol tedbiri uygulanmış ve üç araca el konmuştur. Düzensiz göçmen ve göçmen kaçakçılığı organizatörlerine yönelik mücadelemiz aralıksız sürdürülmektedir. Kıymetli hemşehrilerim, Sahil Güvenlik Akdeniz Bölge Komutanlığımız denizlerimizde huzur ve emniyetin teminatı olmuştur. Komutanlığımızca bu yılın ilk dört ayında beş bin sekiz yüz seksen saat görev icra edilmiştir. Bu kapsamda iki bin on dört gemi veya tekne kontrol edilmiş, yüz on beş yasal işlem tesis edilmiştir. Yine yasa dışı su ürünleri avcılığı yaptığı tespit edilen yirmi altı araca üç yüz elli yedi bin T L idari para cezası uygulanmıştır. Bunun yanında mavi vatanımızın temiz tutulmasına yönelik denetimlerde aykırılık tespit edilen dört araç hakkında yasal işlem yapılmıştır. Denizde de karada da devletin eli ve gözü her yerdedir. Sevgili Mersinliler, ilimizin huzur ve güvenliği ile vatandaşlarımızın esenliği için çalışmalarımızı kararlı bir şekilde ve titizlikle sürdürüyoruz. Suç ve suçluyla olan kararlı mücadelemizi her geçen gün daha da üst seviyeye çıkarma başarısı gösteriyoruz. Bugün burada açıkladığımız rakamlar sadece sayılardan ibaret değil, gece gündüz görev başında olan güvenlik birimlerimizin emeğinin ve fedakarlığının somut karşılığıdır. Her bir kahraman güvenlik personelimize ayrı ayrı teşekkür ediyor, görevlerinde üstün başarılar diliyorum. Mersinli hemşehrilerimize duyarlılıkları ve işbirlikleri için şükranlarımı sunuyorum. Huzurun ve güvenin kenti Mersin için el birliğiyle, gönül birliğiyle çalışmaya devam edeceğiz. Güvenli bir şehir, huzurlu bir gelecek bu konudaki temel ilkemizdir. Şehrimizin huzuru, güvenliği ve esenliği için verdikleri destekle her daim yanımızda olan İçişleri Bakanımıza şükranlarımı sunuyor. Sizleri en derin sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.